Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda alışveriş ile ilgili yazılmış bir Arapça metni Türkçe'ye tercüme edeceğiz. Yevmut tesavvuki alışveriş günü. Yevm gün. Tesavvuk alışveriş yapmak. Yevmut tesavvuki alışveriş günü. Esiletu ma kable kıraati. Bunu daha önceki videolarımızda belirtmiştik arkadaşlar. Okuma öncesi sorular. Esiletu sorular. Sual esile. Sual soru, esile sorular. Sual tekile, esile çoğulu. Ma kable önce, kira okuma. Okuma. Öncesi sorular. Hel fi mintikatike sukun. Mintika bölge, suk pazar. Hel mı mi fi de da içinde. Bölgende pazar var mı? Hel mı mi. Hel fi mintikatike sukun. Maza fi suqi. Maza ne? Fi de da içinde suk pazar. Pazarda ne var? Maza fi suqi. Meta tesebu tesebine ileyhi. Meta tesebu tesebine ileyhi. Meta ne zaman? Zehebe fiilin kökü gitmek. Tesebu karşımızdaki erkek, ona soruyoruz. Muzari fiil çekimi yapılmış geniş zaman. Tesebine bayana soruyoruz. İla e a hi pazara gidiyor. Suk müzekker yani eril olduğu için ileyhi oldu. Eğer buradaki kelime suk müennes olsaydı ileyha olurdu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ne zaman pazara gidersin? Gidiyorsun. Maza teşteri teşterine minhu adeten. Genellikle pazardan minhu orası. Oradan ne satın alırsın? Maza ne nedir? Teşteri fiilin kökü iştera satın almak. Teşterine bayana soruruz, sorarız. Minhu oradan, den dan oradan. Hu pazara gidiyor arkadaşlar. Adeten genellikle. İkran nasel ati dune tevakkufin summe cibanil esiteti. Daha önceki videolarımızda bunu belirttiğimiz için arkadaşlar tekrar yine belirtelim, fayda var. Kare'e okumak. İkra emir fiil oku. Nas metin ati aşağıdaki dune sızın. Tevakkufin vakafe fiilin kökü. Vakafe durmak. Tevakkufin ikisi birlikte durmaksızın. Sümme sonra ecib'an cevapla. Esileti sorular. A aşağıdaki metni durmaksızın oku, sonra soruları cevapla. Yekulu yezanu. Yezan diyor ki yevmut tesavvuki huve yevmun mumti'un binnisbe li ve li aileti. Nahnu nuhibbu suka kesiren.
Yekulu yezanu, yezanun, yezan diyor ki, kale demek yekulu yezan. Yezan erkek ismi olduğu için ye ile başlamış. Muzari fiil çekimi. Burada Ayşe olsaydı tekulu olurdu. Ona dikkat edin. Yezun erkek ismi. Alışveriş günü benim için ve ailem için, benim ve ailem için <clears throat> eğlencelidir. Mumti eğlenceli. Al, alışveriş Yezan diyor ki benim ve ailem için alışveriş günü eğlencelidir. Tesevvuk alışveriş, yevm gün, mumti eğlenceli. Nisbe, bini, binisbeli bana göre. Bu kalıptır arkadaşlar. Binisbeli bana göre. Unutmayın, binisbeli bana göre. Yekulu yezanu yevmu tesevvuki huve yevmun mumti'un binisbeli ve li aileti. Nahnu nuhibbu tesevvuku kesiran. Biz, nahnu biz alışverişi çok seviyoruz. Habbe yuhibbu. Tesevvuk alışveriş, kesir çok. Nahnu biz. Lakin la netesevveku kulle yevmin. Neskunu fi İstanbul fi mintikati meşhurin. İsmuha Fatih. Ancak her gün alışveriş yapmıyoruz. Ünlü bir bölge, meşhur, me, meş, ünlü bir bölge olan, adı Fatih olan İstanbul'da, böyle çevirsek daha iyi olur arkadaşlar. İstanbul'da ünlü bir bölge olan, ismi Fatih olan, Fatih olan bölgede oturuyoruz. İstanbul'da ismi Fatih olan meşhur bir bölgede oturuyoruz. Neskunu fi İstanbul fi mintikatin meşhuretin ismuha Fatih. Sekene oturmak. Neskunu biz oturuyoruz. İstanbul Türkiye'deki bir şehir ismi. Mintika bölge, meşhur, ünlü, meşhur. İsim, isim. Fatih burada Fatih semtinden bahsediyor. İstanbul'da ismi Fatih olan ünlü bir bölgede ya da bilinen bir bölgede, meşhur bir bölgede oturuyoruz. İkamet ediyoruz. Hiye merkezul medine, medinetil kadimeti. O eski, eski şehir merkezidir. Merkez merkez biz de kullanıyoruz. Kadim eski, Medine şehir. O eski şehir merkezidir. Fiha esvakun ve mahallatun kesiretun. Orada, fiha orada. Yani Fatih semtinden bahsediyor.
Birçok birçok dükkan ve pazar vardır. Esvak, suk, pazar. Esvak, pazarlar. Mahalletun, dükkan. Mahallet, dükkanlar. Orada birçok, orada çok dükkan ve pazar vardır. Orada çok dükkanlar ve pazarlar vardır. Ve fi mintikati suqun yeftahu yevmen vahiden fi usbu'i fakat. İsmi suqi suqul erbi'a. Ve fi mintikati suqun yeftahu yevmen vahiden fi usbu'i usbu'i fakat ismul ismu suqi suqul erbi'a. Ve huve kebirun cidden ve vasi'un ve muzdahimun. Böl, bölgede haftada sadece tek bir gün açılan pazar vardır. Pazarın ismi çarşamba pazarıdır ve o gerçekten geniş ve kalab ve insanlarla doludur ve kalabalıktır diye çevirebiliriz arkadaşlar. Mintaka bölge. Fi vardır. Suk pazar. Yeftahu fetehe açılıyor. Yevmen vahid tek gün. Tek gün. Vahid tek bir. Fi usbu hafta. Fakat sadece. İsim isim. Suk pazar. Sukul erbiya çarşamba pazarı. Arapçada günler pazar günden başlar arkadaşlar. Yevmul ahad, yevmul isnen, yevmul sülesa, yevmul erbiya. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Yani yevmul sukul erbiya çarşamba gününe denk geliyor arkadaşlar. Ve huve kebirun cidden. Cidden gerçekten. Vasi geniş. Muzdahim kalabalık. Bin nas insan, nas insanlar. Kebir büyük. Cidden gerçekten. Vasi geniş. Muzdahim kalabalık. Bölgede haftanın tek bir günü, sadece tek bir günü açık olan, ismi çarşamba pazarı olan bir pazar vardır. Ve o gerçekten geniş ve insanlarla o ve o gerçekten büyük ve insanlarla doludur. لأن الناس يحضرون إليه من كل مناطق إسطنبول لشراء احتياجاتهم فأسعاره رخيصة جدا وفيه كل شيء تقريبا. Çünkü insanlar oraya İstanbul'un bütün semtlerinden ihtiyaçlarını satın almak için gelirler. Fiyatları gerçekten ucuzdur ve yaklaşık olarak takriben orada her şey vardır.
Lienne çünkü, hadere ila gelmek, min dendan, kulli her, menatik mintika, mintika bölge, menatik bölgeler. Bakın mintika, mintak, mintaka bölge tekili, menatik bölgeler. İstanbul demiştik. Şira satın almak. İhtiyaç, ihtiyacat bu bizde de var. İhtiyaçlar. Es'ar, sa'ar fiyat, es'ar fiyatları. Rahis ucuz, cidden gerçekten. Fihi vardır. Kulle her, kulle şey her şey. Takriben yaklaşık olarak, takribi yaklaşık olarak diye çeviririz. Yeftahu suqi minel sabahi bakir ila mesai. Pazar sabah erkenden akşama sabah er, sabah erkenden açılır. Pazar sabah erkenden açılır ve akşama kadar açıktır. Fethe açıl, yeftahu açılıyor. Fethe fiilin kökü. Suk pazar, min sabah sabahta sabahın erken saatleri. Bakir erken. İla sema akşam. İla mesa. İla mesa akşam. Pazar sabah erkenden akşama akşama kadar açıktır. Açılır. Pazar sabah erkenden erkenden akşama kadar açıktır. Bu şekilde çeviririz Türkçe'ye. Mesa akşam, bakir erken, sabah sabah. Yebi'u ba'iune fi suqi el hadravati el hadravati ve fevakihi vel ecbani ve elbani vel elbise vel ahziye vel luhume vel edevatil menziliye sagireten eydan. <clears throat> Yebi'u ba'iune. Burada baiune dediği satıcılar. Pazarcılar da diyebiliriz. Satıcılar pazarda sebze, meyve, peynir, yoğurt, elban burada yoğurt, süt ürünleri daha doğrusu o şekilde çevirebiliriz. Elbise, ayakkabı, et ve ayrıca küçük ev aletleri satarlar. Ba'e satmak, yebi'u satıyor. Ba'iune satıcılar. Hadravat sebzeler, fevakih meyveler, ecban peynirler, elban yoğurtlar, süt ürünleri, elbise elbiseler, ahziye ayakkabılar, luhum et, et ürünleri, edevat-ı menziliye ev aletleri, sagir küçük, eydan de da.
Pazarda pazarcılar sebze, meyve, peynir, süt ürünleri, yoğurt, elbiseler, ayakkabılar, et ve küçük ayrıca küçük ev aletleri de satar. El bai'une fi suqi ya'ridune beda'iyehum bi şeklin cemilin yezzibu zebaine. Satıcılar pazarda mallarını güzel bir e, müşterileri çekmek için mallarını güzel bir şekilde sunarlar. El, el, <clears throat> el bai'une fi suqi ya'ridune beda'iyehum bi şeklin cemilin yezzibu zebaine ve yektubune es'are bedaiyehim ala verakatin sagiretin ve yeda'uneha ala bida'ati. El bai'une fi suqi ya'ridune bedaiyehum bi şeklin cemilin yezzibu zebaine. Pazarcılar, satıcılar pazarda mallarını şöyle çeviririz arkadaşlar. Satıcılar veyahut da pazarcılar müşterilerini çekmek için mallarını güzel bir şekilde sergilerler. Bai'un satıcı, bai'un burada satıcılar, pazarcılar da diyebiliriz. Suk pazar, fi deda içinde. Ya'ridune dediği zaman arkadaşlar fiilin kökü arada. Arada sunmak. Bid'a mal, bedai, bedai mallar. Bir şeklin, biz de buna konuyoruz. Bir şekil, cemil güzel, fiilin kökü cezebe, çekmek. Cezebe, çekmek. Zebain müşteriler. Zebun tekili, zebain çoğulu. Pazarda satıcılar müşterilerini çekmek için mallarını güzel bir şekilde sergilerler. Zebun müşteri, zebain müşteriler. Ve yektubune es'are bedai bedaihim ala verakatin sagiretin ve yeda'uneha ala bidaati. Mu'zamul ba'ine latifune ma'al zebainihim. Mallarının fiyatlarını küçük kağıtlara yazarak mallarının üzerine koyarlar. Küçük kağıt dediği arkadaşlar etiket. Mallarının fiyatlarını etiketlere yazarak malların üzerine koyarlar. Burada ketebe yazmak, yektubune yazıyorlar. Muzari fiil çekimi, geniş zaman. Sa'ar fiyat, es'ar fiyatlar, bid'a, bedai.
Mallar. Varakatin sagiretin dediği arkadaşlar küçük kağıt. Biz bunu Türkçe etiket diye çeviririz. Fiyat etiketi. Veda'a koymak. Yedaune muzari fiil çekimi koymak. Ala bidaatin. Bida'a bakın burada tekili gelmiş. Mal. Ala üzerine. Bida'a mal. Çoğulu bedai. Bedai. Mu'zemul ba'ine latifune ma'al zebainihim. Satıcıların çoğu müşterilerine iyi davranır. Latif iyi davranmak. Güzel davranmak. Bu şekilde çevirebiliriz. Latif güzel, iyi davranmak. Ma'a, bir, ma'a birlikte. Zebain müşteriler. Ba'ine satıcılar. Mu'zem çoğu. Ene esebu ma'a ummi ila suqi mubekkiran. لأن الخضروات والفواكه تكون طازجة نشتري عادة من السوق لوازم البيت أسبوعية أسبوعية أسبوعية. أنا أذهب مع أمي إلى سوق مبكرا لأن الخضروات والفواكه تكون طازجة نشتري عادة من السوق لوازم البيت الأسبوعية. Ben annemle birlikte pazara erkenden giderim. Çünkü sebzeler ve meyveler taze olur. Genellikle haftalık ev ihtiyacını satın alırız. Burada arkadaşlar ene ben, zehebe gitmek, esebu gidiyorum. Ma'a birlikte, um anne, ummi annemle, ila e a suk pazar, mübekkiren erken, li enne çünkü, hadravat sebzeler, favakih meyveler, kâne yekunu, tekunu. Tekun olmasının sebebi tazice taze, sonunda ta merbuta müenneslik t'si var. Eğer bu olmasaydı yekunu olurdu. Neşteri, iştera. Neşteri satın alırız. Muzari fiil çekimi geniş zaman. Adeten genellikle min dendan, suk, pazar, levazim, ihtiyaç, ev, ev ihtiyaçları. Beyt ev, usbu'iye haftalık. Nehtacu kulle usbu'in ila kileyni minel lahmi el ahmari ve kilen ve kilan minel lahmil decac. Her hafta iki kilo kırmızı ete ve iki kilo tavuk etine ihtiyacımız var. Kullu usbu, kullu her, usbu hafta, her hafta. Kileyn iki kilo. Lahmil ahmar kırmızı et. Kırmızı ahmer, lahm et. Ve kilen yine bu da iki kilo anlamında. Minel lahmil decac. Lahm et, decac tavuk. Emma hadravatu fe nahtacu ila kilin ve nisf minel batata ve kilin min, minel ve kilin minel tamatim ve nisf kilen minel hıyar.
Yeşilliğe yani sebzelere gelince iki buçuk kilo patates, iki kilo domates ve yarım kilo salatalığa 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 ihtiyacımız var. Ve neşteri kilen minel uruz ve kilen minel burgul. iki kilo pirinç ve iki kilo burgul burgul satın alırız. Ve neşteri eydan nev'ayn minel fevakih misle tuffah vel ayneb. Ve iki çeşit ve ve iki çeşit meyve satın alırız. Ayrıca iki çeşit meyve satın alırız. Örneğin elma ve üzüm gibi. Burada arkadaşlar nehtacu dediği zaman fiil çekim olmuş. Ehtace, ehtace, ehtace yuhticu, ehtacu, nehtacu. Burada muzari fiil çekimi. Ehtece, fiilin kökü ehtece. Burada muzari fiil çekimi olmuş, nehtacu olmuş. İhtiyaç duyarız. Kullu her, usbu hafta, ila kileyn e a, ila e a kileyn iki kilo. Minel lahmil ahmar, lahm et, ahmar kırmızı. Ve kilen minel lahmil decac iki kilo. Kilen iki kilo. Min dendan lahm et decac tavuk. Emma ancak diye çevirebiliriz. Kadravat yeşillik yani sebzeler. İla ki, kilin ve nısf, nısf yarım. Kilin iki kilo. İki, iki, iki buçuk kilo. Nısf yarım, kilin iki kilo, iki buçuk kilo. Minel batata, patate, patates. Tamatım domates. Nısf kilen yarım kilo. Hıyar dediği salatalık. Neşteri iştera yani fiilin kendisi neşteri satın alırız. Kilen iki kilo. Minel uruz pirinç. Ve kilen minel burgul yine iki kilo burgul. Burgul. İştera satın almak. Bunu söylemiştik. Fiilin kökü iştera. Muzari fiil çekim neşteri biz satın alırız. Eydan deda nev'ayn iki çeşit. Nev' çeşit, nev'ayn iki çeşit. Yenun iki çeşit anlamında olduğunu bize belirtiyor. Minel fevaki meyvelerden. Misle örneğin tuffah, elma, ineb, üzüm. Arkadaşlar bu videomuzda geçen e, kelimeleri defterinize not ederseniz konuşma içerisinde bir işinize yarayacaktır. Araplarla daha rahat iletişime geçersiniz.